Üzülmeyin ya, bunda da vardır bir hayır.
Gelinle damat en mutlu günlerinde büyük şok yaşadı. Fotoğraf çektirirlerken arabalarındaki çanta çalındı.
Siz de böyle olmasını istemezdiniz. Neyiniz çalınmış?
Bulunması için mi bunlar?
Geçmiş olsun.
Kolyem, cüzdanım arabadaydı, çantam arabadaydı. Onlar gitmiş.
Telefon.
Telefonları falan.
Ne yapıyordunuz siz burada?
Dış çekime gelmiş.
Burası Adana. 26 yaşındaki Seçkin'le 19 yaşındaki Büşra Aslan çifti akşam yapılacak düğün öncesi fotoğraf çektirmek için araçlarını Botanik Bahçesi otoparkına bıraktı. İddiaya göre bunu fırsat bilen hırsızlar çift çekimdeyken gelin arabasının camını kırıp içindeki çantayı çaldı. O çantanın içinde altın kolye ve cep telefonu vardı.
Yani üç tane gelin arabası var ya. Niye yani bu araba? He, niye bu araba yani? Bir çığlık sesi geldi.
Geldi.
Orada bir çığlık sesi geldi.
Ama gören kişi burada olur, bir yardımcı olur, o da yok.
He.
Çığlık atan kimdi?
He.
Birbirlerini teselli eden gelin ve damat olayın şokunu uzun süre üzerlerinden atamadı.
Allah abi, Allah yedirmesin.
Aynen.
He. Allah yedirmesin abi. Başka hiçbir şey demiyorum.
Neleriniz alınmış?
Abi bir çantamız vardı, içerisine aldım. Hediye kolye vardı yani. Başka da bir şey yok. Bir de telefon.
Bir de telefon vardı.
Fotoğraf mı çektiriyordunuz?
Evet, dış çekimde.
Dış çekimdeydik abi.
Kim söyledi size, nasıl öğrendiniz?
Bahçedeydik. Öbür dış çekimdeki abilerimizin, ekip abilerinin şeylerle söylediler.
Gelin ve damat en mutlu günlerinde soyulmalarına rağmen polise ihbarda bulunmayarak düğünlerini yapmaya karar verdi. Akşam düğün salonuna giden çift dans ederek gönüllerince eğlendi.